Kıymetli dostlar, günaydın. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz. Bir eğitimden aklımda kalanları sizinle paylaşmak istiyorum. Çok kısa bir şekilde, fevkalade önemli olduğu için de video çekme gereği duydum. Disiplin hepimizin neredeyse hayatının çeşitli dönemlerinde ihtiyaç duyduğu ya da hatırlatılan bir beceri. Yapmamız istenen, değil mi? Bir takım işlerin başında geliyor. Ne yaparsan yap, disiplinli yap. Peki disiplini belki de yanlış anlıyoruz. Disiplini kurallar bütünü gibi anlama eğilimi çok yaygın. Çünkü bize o şekilde öğretilmiş olabilir. Büyük ihtimalle de öyle öğretildi. İşte kurallar vardır, o kurallara uyarsan disiplinlisindir, uymazsan disiplinsizsindir gibi. Öyle değil aslında. Disiplinin belki de doğru tanımını yapmak ya da onu doğru anlamak lazım ki hayatımızın bir parçası haline getirelim. İster birey olalım, isterse mesleki hayatımızdaki bir pozisyon temsilcisi olalım, fark etmeksizin hepimizin hayatın her noktasında ihtiyaç duyacağı bir beceri, bir güçtür disiplin. Ve nasıl tarif edilebilir? Disiplini ben iki şekilde tarif ediyorum ki ikisi de birbiriyle çok ilintili, çok bağlantılı. Birincisi gençlere çok sık hatırlatmaya çalıştığım, kendi hayatımdan da deneyimleyerek öğrendiğim, doğruluğunu teyit ettiğim bir tanım. O da şu: başlangıç hayaliniz vardır ya, hepimizin ulaşmayı istediği bir hayal vardır, arzuları vardır. İşte disiplin o yolculukta yorulduğunda, çaresiz, güçsüz hissettiğinde, adım atmaya mecalinin kalmadığını hissettiğinde, vazgeçmek üzereyken başlangıçtaki hayali hatırlamak, başlangıç hayalini ve coşkuyu yeniden canlandırmak. Yani disiplin bir hatırlama. İkinci tanım ise disiplin, benliğimizin, gelecekteki benliğimizin o dönemdeki ihtiyaçlarının yine birinci tanımdaki gibi hayallerimizin mevcut dürtülerimiz, hormonal arzularımız ve isteklerimizin önüne çekilebilmesi hali. O beceri. Yani gelecekteki benliğimizin ihtiyaçlarının şimdiki dürtü ve çeldiricilerin önüne alınabilmesi becerisi. Bu da tabii irade gerektiriyor. İşte oradan yola çıkarak sizinle konuşmak istedim bugün. Tamam, birçoğumuz bu tanımları çeşitli hallerde farklı sözcüklerle ya hissetmiş ya duymuştur belki de. Ya da onlara da çok doğru görünüyor olabilir ama sorun ne? Bunu bilmek çözmüyor işi. Disiplin şudur, tamam, e yani ne yapayım, yapamıyorum diyorlar. İşte disiplinde dikkat ederseniz ikinci bir sözcük geldi önümüze, irade. Geleneksel tıpta iradenin organı olarak geçen organ böbreklerdir.
Ve su elementine dahil olan sadece böbreklerde değil, endokrin sistemidir ve idrar yolları, yani mesanedir. Şimdi şöyle düşüneceğiz öyleyse, bir kişinin iradesiyle ilgili zaafları, zayıflıkları varsa, irade gösteremiyorsa, hep bir sonraki gün ya da gelecek pazartesi başlanıp e, ya da başlama kararı alınıp rahatlatılıp iradesizlik ve disiplinsizlik gösterilmeyi haklı çıkarma ya da nasıl olsa erteliyorum huzuruyla bir takım işleri yapmaması gerektiği halde yapma eğilimi sergiliyorsa şunu yapacak. Böbrek sağlığına dikkat edecek. Hormon sağlığına dikkat edecek. Mesanesinin sağlığına dikkat edecek. Bu nasıl yapılacak? Uykusuna dikkat edecek. Yeterince su alacak. Mineral eksiği bırakmayacak, tuz eksiği bırakmayacak, iyot eksiği bırakmayacak. Demek ki vücutta onları bir hekim çerçevesinde öğrenip değerlerini netleştirdikten sonra hekimin önerisi ve tavsiyesiyle bu bahsettiğim sistemi sağlıklı kılacak. Çünkü sadece buradaki düşünceyle ilgili sözcüklerle, telkinlerle, olumlamalarla kimsenin net bir şekilde ve sürdürülebilir irade, sürdürülebilir disiplin sergilediğine şahit olmazsınız. Olamayız çünkü bu gerçekçi değil. Öyleyse bizim irade içinde organımız var. İrade içinde bir biyolojik sistemimiz var ve irade gösterilebilmesi için ve bunun sürdürülebilir kılınabilmesi için mutlak surette biyolojimizin de yerinde sağlıklı olması gerekiyor. Bunu aklımızda tutmakta fayda var efendim. Sevgiyle kalın, güzel kalın, mutlu kalın, disiplinli kalın. Bunun için de sorumluluklarınızı alın. Hoşça kalın.